Nerede kaldın?
Geldim işte de. Çocuklarla sohbet ettim kapıda biraz. Ben seni hep salonda beklemeye alışmışım. Böyle hep odalarda mı bulacağım seni?
Sen ilk önce şu ölmelere son ver. Ben seni salonda da beklerim.
Özlemişim yatağımı.
Sadece yatağını mı özledin?
Ya, İçinde sen olmayan yatağı niye özleyeyim ben? Hep mutlu ol istiyorum. Hep yüzün gülsün.
Hep yanımda ol o zaman. Orada hastanede beklerken yıllar geçti sanki. Sonra Firuze çıktı birden kapıdan. Öylece baktı yüzümüze. Tamam dedim. Gitti. Bitti artık. Cezayir yok. Ama öyle olmadı çok şükür. Bizi odasına çağırdı Firuze. Canan, ben ve Suna.
Cezayir yaşıyor.
Allah'ım çok şükür, çok şükür.
Birkaç saat evvel yoğun bakıma aldık. Beklediğimizden çabuk uyandı.
Biliyordum. Bırakmaz babam bizi.
Oh, pes etmez. Ne zaman görebiliriz peki?
Bir süre göremeyeceksiniz. Kimse göremeyecek. Hatta herkes onu öldü bilecek.
Nasıl yani?
Cezayir böyle olmasını istiyor. Kendine gelir gelmez ilk söylediği buydu.
Kendisini vuranların peşine düşecek çünkü.
Onun yaşadığını sadece biz bileceğiz.
Olmaz. Annemin yüreği buna dayanmaz.
Ona iletmeniz için de bir mesajı var.
Arabayı anneme verin. Gerisini o anlar demiş.
Küçücüktü, küçücük. Bir bayram sabahı babası almış bu arabayı. Başucuna bırakmış. Altı üstü basit bir oyuncak. Ama ne sevinmişti yavrum. Nereye giderse gitsin hep pantolonunun cebinde taşıdı bu arabayı. Sonra bir gün babaannesinin yanına gönderdik onu. Ben oyuncağını da aldı yanına sanıyordum. Ama almamış. Yatağımı topluyordum. Bir baktım benim yastığımın altında duruyor. Geldiğinde dedim ki, Cezayir, çok seviyordum bu arabayı, niye almadın? Sana geri döneceğimi söylemek için dedi. Anlıyorum. Oğlum geri dönecek. Oğlum dönecek. Geri dönecek.
Herkese rol yaptık. Çok zor oldu. Hele senin dışarıda birilerinin peşine düştüğünü bilmek. Tehlikede olduğunu bilmek.
Merak etme. Yanındayım artık.
Canımı sıkma benim. Kötü söyletme. Gel diyorsam gel. Git diyorsam sakın gitme.
Sakın gitme.